Merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle fonksiyonlar konusunda grafik okuma yapacağız. Videoyu izledikten sonra kanalıma abone olup bana destek olursanız mutlu olurum. Şimdi şu bilgiyi vermeden soruya geçmek istemedim. X ekseni üzerindeki bütün noktalarda y her zaman sıfırdır. Y ekseni üzerindeki noktalarda x sıfırdır. Ne demek istiyor? Bakın. Burası y ekseni. Yatay olan da her zaman x ekseni. Mesela şurada 5 noktası işaretlenmiş. Bir grafiğim var şöyle. Bakın bu grafik 5'ten geçiyor. Tam 5'in üstünden geçiyor. O zaman bunun x'i 5, y'si de 0 demek. Bakın ilk bileşen her zaman ilk sırada x var. İkinci sırada her zaman y vardır. Bunu da unutmayın. Peki bir de şuradan geçmiş. Burası 3 olsun. O zaman diyor ki bu grafik x'i buranın 0, y'si 3. Her zaman x önce, y sonradır. Demek istediği bu. Eğer sizin noktanız y ekseni üzerinde ise x'i 0, x ekseni üzerinde ise y'si 0. Hemen soruma geldim. Bakalım şimdi gençler. Yandaki şekilde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. F0 artı f5 bölü f eksi 1 artı f3'ü soruyor. Bir şey söyleyeceğim. Bundan önceki grafiklerimiz bizim doğrusal grafikti. Fakat bu grafik fark ettinizse eğri büğrü değil mi? O zaman siz böyle bir soru görünce hocam fx eşittir ax artı b yazıyorduk çözüyorduk diyemezsiniz. Bu grafik şu şekilde bir doğru değil. Grafiğiniz eğri büğrü. Yani bu denklemi kullanamazsınız. Bu doğrusal fonksiyon değil. Apaçık görünüyor. Peki sonra başka neye dikkat edeceğim? Şuraya dikkat edeceğim. Bakın burada y eşittir fx diyor. Çünkü her zaman fx demez. Birazdan göreceğiz demediğini, tamam mı? Şimdi bakalım. F0 diyor. Gençler f0 ne demek? Bu x'i 0 olacak anlamına geliyor. X'i 0 olan noktalar hangi eksen üstündeydi? Y ekseni üzerinde bir nokta seçeceğim. Tamam, y eksenine bakıyorum. 3 mü 4 mü 5 mi? Hangisi? Bakın tekrar ediyorum. X'i 0 olan noktalar y ekseni üzerinde. Ama 3 mü 4 mü 5 mi? Hangisi? Gençler bu grafik 4'ün üzerinden geçip gitmemiş mi? Ya da başka nasıl bulabilirim? Hocam anlamadım. Bakın x ekseni üstündeki 3, 3'e gitmiş. Noktalarla birleştirilmiş değil mi? Bunun x'i 3 zaten. Y'si de 3. Ama x'i 0 değil bunun. X'i 0 olması lazım. Diğerine bakıyorum. Eksi 1 5'e gitmiş. Yani bunun x'i eksi 1 0 değil. Ama siz x'i 0 olan, bakın x 0 nerede 0 x? Burada 0. Öyle bir nokta arıyorsunuz ki x'i 0, 3'ü yapamam. 3'e 3 noktası, yani 3'ü alamam. Çünkü x'i 3 onun. Geçtim. 4'e geldim bakın. Bu nokta nokta bir yerle birleştirilmiş mi? Hayır. Hocam yine anlamadım. 5'e kadar git o zaman. 5'e gittik. Bunun x'i bakın eksi 1'e 5 olduğu için x'i eksi 1. O zaman bunu da alamazsınız. Sadece cevabımız ne kaldı? 4 kaldı. Yeri geldikçe tabii ben size yine bunu vurgulayacağım. Şimdi F0'ın cevabını bulduk. Sırada F5 var. Hangi 5'e bakacağım hocam? İki tane 5 var. Ben ne diyorum? Bu x5 olacak anlamına geliyor. X5'e bakıyorum. X ekseninde 5'e. Nokta nokta bir yere gitmemiş. Tamam mı? O zaman bunun y'si tam x ekseninin üstünde olduğu için y'si nedir her zaman? Tam grafik x ekseninde 5'i kesmiş gitmiş. 5'in üzerinden geçmiş ya da. O zaman ne deriz? Bunun y'si ne? 0. Peki devam edelim. F eksi 1'i bulalım. X eksi 1 olacak. Dikkat edelim. X eksi 1, x eksenine bakıyorum. Kime gitmiş? Bakın çok kolay. Bunu çok rahat yaparsınız. F3'e bakıyorum. X ekseninde 3'e bakıyorsunuz tabii ki. Bu önemli. X ekseninde 3 kime gitmiş? Yine 3'e gitmiş. Gerisi toplama, çıkarma, çarpma, bölme. Ne istiyorsan. F0'ı biz ne bulduk? 4 bulduk. Arada artı var. F5'i 0 bulduk. F eksi 1'i 5 bulduk. F3'ü de 3 bulduk. Burası ne yaptı? 4 bölü 8. Sadeleştirelim. 4'e bölelim. 4'e bölelim. Ne bulduk? 1 bölü 2 bulduk gençler. Bu örnek sorumuzdu zaten. Çözümlü sorumuzdu. Şimdi diğer sorularımıza geçelim. Yandaki y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre f0 artı f eksi 3 toplamını soruyor bana. Şimdi f0 güzeldi. Hocam nasıl yapacağız? Bu ne demekti? X'i 0 olsun. O zaman x 0, nerede 0x? Burada. Y ekseni üstündeki noktalara bakın demiştim. Grafik 5'ten geçmiş. Yani y'si 5 olmalı. F eksi 3'e bakalım. Bu sefer de x eksi 3 olsun. Bakıyorum x ekseninin eksi 3'e baktım. Grafik buradan geçmiş ve hiçbir nokta nokta birleştirme yok. Eksi 3 ile bir yeri birleştirmiş mi? Mesela şöyle olmuş mu? Böyle bir şey var mı? Hayır. Böyle bir şey söz konusu değil. O zaman tam bu grafik eksi 3'ten geçtiğine göre x'te sizin cevabınız ne olacak? Y'si ne demek? 0 demek. F0'ı biz 5 bulduk. F eksi 3'ü de 0 bulduk. Toplam istenen cevabımız ne çıktı? 5 çıktı.
Devam edelim. Şimdi bakalım. Yandaki şekilde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Benden istediklerine bakıyorum. F eksi 1'i bulmaya çalışacağım. X ekseninde eksi 1'e bakın. Hemen bakıyorum. Eksi 1. Nokta nokta kime gitmiş? 1'e. Yani y'miz 1. F2'ye bakalım. X ekseninde 2'yi bulun bana. Kime gitmiş? 3'e. Sırada F0 var. X'i 0, y ekseni üstüne bak diyor bana. Y ekseni üstüne bak. Y ekseni üstünde grafik kimden geçmiş? 2'den. Bulalım. F eksi 1'i 1 bulduk. Arada eksi var. F2'yi 3 bulduk. F0'ı da zaten 2 bulduk. Burası eksi 2 bölü 2'den cevabımız ne çıkar gençler? Eksi 1 çıkar. Devam edelim. Bu da güzel bir soru bakın. Dikkatli bakın hatta bu soruya. Şimdi önce F0 bulacağız. Bu ne demekti? Sizin noktanız y ekseni üzerinde. Bakıyorum ya 2 ya 4. Nasıl eleyeceğim eğer kafam karışıyorsa? Bakın x ekseni x'i 0 olacak ya. Tam y'de kimden geçiyor grafik? 2'den geçiyor. Hocam 4 ne olacak? 2 4'e gitmiş, gördün mü? Ben 0 bir sayıya gitsin istiyorum. Ben x 0 olsun bir sayıya gitsin istiyorum. O sayıda kaç? 2. 2 4'e gittiği için siz hocam bunun cevabı 4 diyemezsiniz. X 2 olunca y 4 oluyor. Buna dikkat edin. Tamam mı? X 0 olunca y 2 oluyor. Yani tam y ekseni üstündeki bir nokta. F eksi 2'ye bakıyorum. X bu sefer eksi 2 olacak. Baktım noktalı bir şekilde bir yere gitmemiş. Grafik tam eksi 2'nin üstünden geçip gitmiş. O zaman bunun y'si ne diyorduk? 0. Sırada F5 var. Hocam bu şekilde x ekseni üstünde 5 yazmıyor. Değil mi? Bakın bu grafikte x ekseni üzerinde 5 yazıyor mu? Hayır. Yazmıyor. O zaman nasıl bulacağım ben bunu? 5 şurada bir yerde değil mi tahminen? Şimdi 5 nokta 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 yapsam kime gidecek mecburen? Gençler 4'e mi gidecek? Başka bir ihtimal yok gençler. Bu 2 ve sonrası yani pozitif taraftaki sayılar x eksenindeki hep cevap olarak kaç olacak? 4. İsterse size 7'yi sorsun F7'ye. Bakın kime gidecek? 4. 2 kime gidiyor? 4. 3 kime gidiyor? 4. Bu sabit fonksiyondan dolayı böyle. Tamam mı? F0'ı ben 2 buldum. F eksi 2'yi 0 buldum.
F5'i de 4 buldum. 2 bölü 4'ten cevabım sadeleştirince 1 bölü 2 çıkar. Devam edelim. Evet, bu sayfadaki son sorumuz. Yandaki şekilde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. F0 eşittir a artı 2 ve f b eksi 3 eşittir 4 ise bize a çarpı b'yi soruyor. Şimdi gençler f0 demiş. Yani x ekseninde 0. Acaba y'de kaça gidiyor bakalım. X'in 0 olduğu yer burası. Y'de kime gitmiş cevap olarak? Eksi 3'e. O zaman eksi 3 demek aslında a artı 2 mi demek? A burada kalsın. Eksi 3 de kalsın. 2 sola geçsin. A'yı ne buldum? Eksi 5 buldum. Sonra sırada şu an x'i bilmiyoruz. Cevap olarak y'si 4 mü olacak? Bakın bu kısmını bilmiyorum ama y'si 4 olacak. 4 olarak eksi 5 mi 4'e gitmiş? O zaman bu parantezin içi ne olacak? Mecburen eksi 5 olacak. Bakın y'sinin 4 olduğunu biliyorum. O zaman x ekseninde hangi nokta 4'e gitmiş? Eksi 5. O zaman bu parantezin içi eksi 5 olmalı. Eksi 5, eksi 3 karşıya artı 3 diye geçer. B'yi de eksi 2 diye bulduk. Şimdi A çarpı B diyor. A'yı eksi 5 bulduk. B'yi eksi 2 bulduk. Kaç yaptı? 10 yaptı. Şu kadar. Şimdi gençler diyeceksiniz ki hocam çok uzamadı mı? Aynı tarz. Hayır değil. Bu soruların tarzı şu an aynı değil. Nereden anlıyoruz? Bakın tamam grafiğim eğri bir şekilde. Bakın ama az önceki çözdüğümüz sorularda hep y eşittir fx fonksiyonunun grafiği vardı. Burada farklı. Y eşittir fx artı 1 fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Ben az önce videonun ilk sorusunda da ne demiştim? Buraya dikkat edin. Fx mi yoksa başka bir şey mi diye, değil mi? İşte sorunun çözümü burada değişecek. Bu kısımda en azından. Şimdi gençler benden şöyle diyelim. Fx artı 1 var elimde. F eksi 3'ü mü soruyor? Eksi 3'ü soruyor. Ben buranın eksi 3 olması için x yerine eksi 4 mi yazarım? Bakın x yerine eksi 4 yazın. Eksi 4 artı 1 eksi 3 mü yapar? Bakın bana f eksi 3'ü soruyordu. Ben bu fonksiyonun x kısmının yani şu parantez içinin eksi 3 olmasını istiyorum. X kısmı derken yanlış anlaşılmasın. Yani x artı 1 kısmının eksi 3 olmasını istiyorum. O zaman x yerine eksi 4 yazmam lazım. Hemen x ekseninde eksi 4'ü buluyoruz. Bakın yanlış olmasın. Eksi 4'ü bulun. Buldum. Nokta nokta bir yere gitmediği için grafik buradan direkt kesip geçtiği için cevabı ne olacakmış? F eksi 3 demek. Buraya da düzgünce yazalım. Ne demekmiş? 0.
Başka bir renk kalemle devam edelim. Deyip aynı rengi seçtim. <laughs> Evet. Şimdi yine fonksiyonun bu unutmamak için yazıyorum. Buranın 1 olmasını istiyorum. O zaman mantıken 1 yapmak için x yerine 0 yazmaz mıyız? 0 artı 1'den 1 yapar. X 0 olduğunda y ekseninde hangi noktadan kesip geçmiş bu grafik? 3'ten. O zaman f1'in cevabı da 3 deriz. Devam edelim. Peki. Şimdi buranın eksi 2 olmasını istiyorum. X yerine eksi 3 yazarsam eksi 3 bir daha eksi 2 yapar. Hemen eksi 3'ü bulacağım x ekseninde. Kaça gitmiş? 4'e. Bunun cevabı da 4. Yazalım. F eksi 2 eşittir 4. Bir tane kaldı. Bakalım en son f3'ü soruyor. 3 olması için x yerine 2 yazmam lazım. Hemen bakıyorum. X 2'de kime gitmiş? Hiçbir yere gitmemiş. Grafik buradan geçip gittiğine göre y'si ne olacak? 0 olacak. Yani f3'te 0. Bulduğum değerleri yazayım. F eksi 3 0. F1'i ne bulduk? 3. F eksi 2'yi 4. F3'ü de aradaki artı eksi işaretlerine dikkat edin. 0. Cevabımız ne çıktı gençler? 3 bölü 4 çıkar. Tamam. Sorunun bu kısmı da öyle yani es geçiyoruz bazen ama hani neden yapamadık diyoruz sonra. Bu kısmı da çok önemli. Şimdi sorumuzu çözmeye başlayalım. Bana yandaki şekilde f, y eşittir f eksi, x eksi 2 fonksiyonunun grafiği verilmiş. F eksi 4, f eksi 3, f0'ı soruyor toplamını. Şimdi ben yazayım yine bunu. Buranın eksi 4 mü olmasını istiyorum? O zaman x yerine eksi 2 yazarsanız eksi 2, eksi 2 daha eksi 4. Hocam ben bu yaptığınızı anlamıyorum. Nasıl buluyorsunuz derseniz şöyle yapabilirsiniz. X eksi 2'nin eksi 4 olmasını istiyorum. Eksi 4 burada. Eksi 2 yanına. Bakın böyle de çıkar. Yani isterseniz denklem şeklinde bulup x yerine ne yazacağınızı hesap edebilirsiniz. Ben direkt kafadan yazdım. Ama siz böyle tek tek hesap edebilirsiniz. Bu çok normal. Yani niye ben böyle yapıyorum diye üzülmenize gerek yok. Tamam mı? Hesap ederek çıkartabilirsiniz. X yerine eksi 2 yazdım. Hemen x ekseninde eksi 2'yi bulun. Kime gidiyor? Tabii ki eksen üstünde olduğu için cevabı 0 olmak zorunda. Yani biz f eksi 4'ü ne bulduk? 0 bulduk. Başka bir renk kalemle devam edelim.
Şimdi f x eksi 2 ne olmasını istiyorum içerinin? Eksi 3 mü? O zaman x yerine eksi 1 yazarsak eksi 1 eksi 2 daha eksi 3 yapar. Hemen x eksi 1'i bulun. Kime gitmiş? 2'ye. Yani ben f eksi 3'ü 2 buldum. Devam edelim. Bir renk daha yapalım. Evet, görüyorsunuz. Buranın da 0 olmasını istiyorum. Değil mi? F0 soruyor çünkü bana. X yerine 2 yazarsanız 2 kime gitmiş gençler? Bakın 4'e. Yani f0'da 4 demek. Bulduğumuz cevapları yazalım. F eksi 4 0. F eksi 3 2. F0 4. Toplam kaç çıktı? 6 çıktı. Evet, bu videodaki son sorumuz gençler. Güzel bir soru yalnız. Dikkatli bakalım yine. Yandaki şekilde y eşittir f2x artı 1 fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Bazı değerler istiyor. Hemen başlayalım. F 2x artı 1. Ben burayı eksi 1 olsun istiyorum. Eksi 1 olması için de hemen aklıma gelmedi. Gelebilir bazılarınızın ama ne yapacağız? Kenarda bulabilirsiniz. Bakın. İçinin eksi 1 olmasını istiyorum. Eksi 1, 1'i de karşıya atın. Burası eksi 2 yaptı. Yani x gördüğünüz yere ne yazacaksınız? Eksi 1 yazacaksınız. Ya da kafadan da hesap edebilirsiniz. Eksi 1 kere 2, eksi 2, 1 daha eksi 1. O zaman x eksenin üstünde hemen eksi 1'e yoğunlaşın. Eksi 1 kaça gidiyormuş? 2'ye. Bulduk. Yani f eksi 1 demek 2 demek. Başka renk bir kalem alalım şimdi. F7 soruluyor bana. Pardon gençler. Şöyle yazacaktım. F2x artı 1'in 7 olması gerekiyor. Bunu çoğunuz çok kolay yapar. X yerine 3 yazın. 3 kere 2 6, 1 daha 7. Hemen x ekseninde 3'ü bulun. Eksenden kesip geçtiğine göre bu ne olacak? 0 olacak. F7'yi ne bulduk? 0. Çok güzel. Bu sorunun en beğendiğim kısmı geldi şimdi karşınıza gençler. Şimdi bakın. Diyor ki bana f 2x artı 1 kısmının eksi 7 olmasını istiyorum. X yerine eksi 4 yazarsanız eksi 4 kere 2 eksi 8 bir daha eksi 7'yi bulursunuz. Çok güzel. X ekseninde eksi 4 nerede? Burada.
Ben bunun karşılıklı kaça gittiğini biliyor muyum? Bulmam mümkün mü? Hocam az önce bir tane sabit soru vardı. Ama onun karşıda kaça gittiğini biliyorduk. Bu acaba daha mı yukarı çıktı? 5'e mi gitti? 7'ye mi gitti? O sabitti. O soruda yukarısı 4'te takılıp kalıyordu. Ama burada öyle bir şey söz konusu değil. Ben eksi 4'ün sadece cevabının pozitif olduğunu bilebilirim. Yukarı doğru gittiği için grafik. Yani 5 mi 4 mü 2 mi 1 mi hiçbir fikrim yok. Sadece pozitif olduğunu biliyorum. Tamam. Sonra da en son aşamaya geldik tabii ki. F2x artı 1 dedik. Buranın 1 olmasını istiyoruz. Siz x yerine 0 yazarsanız 2 kere 0 0, bir daha f1 yapacaktır. X ekseninde 0 olursa y'de kimden geçip gitmiş bu grafik? 4'ten. Şimdi bulduğumuz değerleri yazalım. F eksi 1'i biz 2 bulduk. Çarpı f7'yi 0 bulduk. Bölü f eksi 7'yi pozitif bir sayı bulduk. Pozitif sayı diyelim. Bilmiyoruz sayıyı. Artı f1'i de şuraya yazmamışız. 4 bulduk. Şimdi gençler 2 kere 0 0 pozitif 2 sayının toplamı pozitif sayı yapmayacak mı? Sıfırın kendisi hariç her sayıya bölümü nedir? Sıfırdır. Sıfırdır. Hocam bunu niye böyle yazdık? Şimdi gençler negatif çıksaydı bu f eksi 7 negatif çıksaydı paydanın sıfır olup olamayacağını bilemezdim. Ama pozitif çıktığı için pozitif iki sayının toplamında pozitif olduğu için payda kesinlikle pozitif bir sayı. O zaman payda 0, pay kısmı 0 olduğu için 0'ı kendisi hariç her sayıya bölebiliriz ve cevap 0 çıkar. Gençler buraya kadar beni dikkatlice dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Herkese kolaylıklar diliyorum.